Doğa en iyisini verir. Asırlık zeytin ağaçlarının gölgesinde, Batı Anadolu'nun bereketli topraklarında, seçkin üretim alanlarımızda özenle yetiştirilen zeytinlerimiz, doğanın bize sunduğu en değerli armağanlardan. Batı Anadolu'nun asırlık geleneksel üretim yöntemlerini en son teknolojiyle harmanlayarak zeytinin özünü koruyoruz. Doğadan sofranıza, lezzetin ve sağlığın kaynağı. Oreo Organics, Batı Anadolu'nun mirası, sofranızın vazgeçilmezi.